Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Derindere tesislerinde gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Sahil Seyahat Otobüs kaptanımız var. Evet, tecrübeli kaptanımız. Nasılsın, iyisin?
Teşekkürler.
Ekranda görüyorsun kendini.
Görüyorum.
Kaptanlık da yakışıyor sana böyle. Kaptan tipi var. Değil mi? Kaptan tipi.
Yurdumuz yaman.
Kaç yıldır böyle kaptanlıkla uğraşıyorsun?
12 senedir otobüsteyim ama
Evet.
aşağı yukarı diyebilirim sana bir 40 senedir şoförlük yapıyorum.
Kamyon zamanında.
Kamyon, taksicilik, minibüsçülük.
Evet.
En sonunda geldik buraya.
Biz tanıyoruz ama isim soyisim.
Muhammed Dereci,
Muhammed Dereci neresi, nereli?
Çayeli.
Çayeli'nden buradan selamlar gönderiyoruz. Yaş kaç?
Yaş 55.
Samsun plakayı gördüm gidiyor.
Samsun'un
Bu
İşte devam
kaç çocuk var çoluğun?
benim çocuk yok.
Olur da olur. O olur. Hanım da Çayeli'nden mi?
Komşumuz, akrabamız, dayımızın uşağı ikizi.
Nasıl? Herkese sorar, her babası çok sevdalık etmiş de.
Kim?
Soracağız ona da.
Abi karşıya oturan mı?
O çok sevdalık var ama nasıl tanıştınız peki? Ha, komşu sen Aa, daim
Dayımın oğlu ikizi ya.
Mustafa'nın kız kardeşi.
Yok yok, amcasının oğlu.
Allah
Amcasının mı?
Yani amcasının oğlu.
Allah mutluluğu daim etsin. Kaç anne baba sağ mı sonra?
Yok, rahmetli ikisi de.
Allah rahmet eylesin. Kardeşler hep sağ. Sizde ölen var mı?
Dört kardeşlik, kardeşlerimin abimle biri rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Mustafa Muhammed Çaycı.
53 yaşında da onu kaybettik.
Nasıl kaptanlık böyle?
Kaptanlık bizim firmamızda güzel. Sahil seyahat da güzel.
Sayın Sahil Seyahat gerçekten Karadeniz'in güzide firması.
Biz alıştığımız bir firma başka yere zorlanıyor gittiğimiz zaman. Alıştık buraya.
Yayınları izliyorsun değil mi?
İzliyorum. Patronlarımız iyi, Allah razı olsun.
Buradan Köksal'a, tüm A'dan Z'ye kadar Yasin Koçal abi olsun. Hepsine selamlar gönderiyoruz. Sevgiler gönderiyoruz. Tüm kaptanlara.
Sen televizyona çıkaracaktın biz çıkarmadın de geçen sene öyle.
Seni alacağız.
Seni de alacak. Bekle, sıranı bekle.
Alacağız seni. Tüm kaptanlarımıza buradan hayırlı yolculuklar, yolculara da selamlar gönderiyoruz.
Ama adama sponsorluk yapacaksın da.
Hayırlı yolculuk, kazası belasız.
Kazasız belasız.
Nasıl? Yollar, yol durumları nasıl?
Yol görüyorsun, yolları iyi.
Yollar eskisi gibi değil.
Geçen sefer Çorum'dan Samsun'a kadar biraz kar ama o kadar.
O kadar. Bu sene fazla
Bu sene yaz biraz geç gelecek, öyle benziyor.
var mı şehirlik, var mı sende şehirlik?
Şehirlik, şehirlik burada ne gezer ya?
Şehirlik yok mu?
He.
Bu söyler de nasıl söyler ha?
O sesi güzel. <laughs>
Evet.
Ben Nuri sesi güzel.
Değil mi? Buradan son sözlerini alalım.
Bütün otobüs camiasını kazasız belasız hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah kaza bela vermesin.
Amin, amin. Çok teşekkür ederim sana da.
İyi vazife görevinde başarılı.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Selamlar. Buradan arkadaşlarıma selamlar tabii. Gönderiyoruz. Selamlar, sevgiler. Şöyle bir yakışıklı salla kameraya. Kameraya bir yakışıklı salla. Teşekkürler. Peki otobüsün yanında yayın alacak seni de yoksa gemide giderken de bir daha yayın alırız seni. Bunlar bir arşiv öğrenir oluyor biliyorsun.
Evet.
Değil mi? Selamlar. Yakışıklı sallıyorsun, yanına çıkıyoruz. Teşekkürler.
İyi geceler.
Eyvallah.